Taş ayıklama. Ha.
Onun birazcık tam yol tarafına gel. Hayır lan hayır. Ben çok gittin. Bak tam yol tarafına işaret. Tam yola çıkan taraf. Bak toprak yoldan yola çıkan taraf.
Bura mı?
Aynen tam orada.
Hı.
Orada şey olması lazım.
Ne?
Onu ben de bilmiyorum. İllegal tam anlamadım şu an. Bakıyorum hala.
Puvuç'ta mı var o? Bak ama o toprak yolun şekli harbi esrar gibi doruk. O bir ipucu olabilir mi? Evet bak burada bir şey var.
Onu bilmiyorum.
Bir şey var burada. Meyveci var kanka, bu ne? Ne yapayım şimdi?
Oğlum bak bakayım çevreye amına koyayım.
Ananı sikeyim. Bunlar kim?
Oğlum
Kim oğlum bunlar? Silah mı çekti o?
yok lan yok.
Köprü altında falan mı? Ananı sikeyim, yine bir araba geldi. Yine marshmallowlar. Sallamayla direkt bana saldırıyorlar.
Ha gördüm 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 onu gördüm gördüm gördüm.
Nerede? Nerede?
Orada orada evde motordan inmiş. Dur dur buraya gelecek. Bekle. Aa bak gör, dur bakayım. Aha orada orada vallahi orada görüyorum bak görüyorum evde salak. Arabayı saklasak şöyle. Gel gel pus. Aa geldi salak geldi <laughs> vallahi geldi.
Gitti bu. Geldi geldi geldi.
Çabuk çabuk çabuk. İn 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 in.
Yarram bu.
Dur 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 dur. Bin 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 arabaya bin çabuk bin arabaya bin arabaya bin.
Gitti amına koyayım.
Aha. Hayır gitmedi.
Ez ez. Motoru direkt ez. Motoru direkt ez. Amına koyayım.
Öyle yapacağım öyle yapacağım. Dur. Evet ne yapıyordum sana?
Gitti gitti. Gördü gördü gördü.
Aa burada burada burada.
Gördü o seni gördü.
<laughs>
Gördü. Gördü. İllegal illegal. Kanka anladı çocuk amına koyayım. Şaraba gidecek.
Anlamadı gerizekalı. Öyle yapacağız zaten. Var var bize de.
Kardeşim çek sağa. Çek sağa kardeşim. Güldürme güldürme. Az çek sağa. Kardeşim çeksene sağa. Uyarı bir. Uyarı iki. Uyarıyorum seni dostum. Seni güzel. İnecek misin? İnecek misin? İnecek misin?
Amına koydum ya.
Kardeşim indir amına koyayım.
Ben niye ki az bize oyun oynuyoruz?
Uyarıyorum seni.
Oğlum gitti kaçtı ya. Hızlı araba 10 keşke şey alsaydık. 20 binlik araç. Nerede la bu? Oha ne ara gitti amına koyayım. Neyse en
Nerede o mal? Sorsana neredeymiş?
İleride ileride görüyorum. İleride ileride.
Aha. Ez, ez, ez. Aha. <laughs> Araba, motordan mı inmiş o mal?
Şunu gideyim mi? Şunu gideyim mi? Gideyim
Ananı
Paarse biljet. Ich liebe dich Deutschland. Autobahn en ik vlieg 330. Ich liebe dich Deutschland. Al die money die komt van Duitse banken. Ich liebe dich Deutschland. Dan gaan we naar daar, fixen we gekke klanten. Ich liebe dich Deutschland. 1, 2, 3. Fuck Polizei.
Oğlum nereden gitti o mal?
Siz engellisiniz. Kanka.
Bir dakika neredeymiş? O doları da görüyor Tevfik.
Hastaneden kaçır diyor. Hastaneden kaçıralım. Hastaneden kaçıralım. Okey kaçır.
Aa aynen kaçır kaçır kaçır.
Kaçır kaçır.
Çabuk. Sen kaçır mal sen al kucakla. Aha.
Hayır. Ne yapıyor lan bu? Aa, aa.
Ben seni insan gibi uyardım
Harekete bak.
Ne oluyor lan?
değil mi?
Harekete bak. Ne yapıyorsunuz la siz?
Az ekran aç. Ekran aç, ekran aç. Az bakayım.
Video.
Bekle sen bekle.
Ne yapıyorsunuz siz şimdi? Safe zone'dan. Ne yapıyorsun sen şimdi? Söylesene.
Sen gibi uyardım değil mi?
<laughs>
Bana ekran aç.
Aha çabuk çabuk çabuk. Çabuk kaçır çabuk çabuk. Aha Efan beni arıyor.
Ben seni insan gibi uyardım değil mi?
Efan beni arıyor.
Harekete bak. Ne yapıyorsunuz la siz? Ne yapıyorsunuz siz şimdi?
Bekle sen.
Safe zone'dan.
Konuşma konuşma.
Ne yapıyorsun sen şimdi? Söylesene.
Dur öldüreceğim.
Ben seni insan gibi uyardım değil mi?
<laughs>
<laughs> Laf atsana laf at laf at.
Ne?
Laf at laf at. Seni sikeceğiz oğlum de. Sen bizim arkadaşa bulaşmışsın de. Bizim arkadaşa bulaşmışsın de.
Seni bak bakalım nereye götüreceğiz şimdi.
Tamam indir bunu indir bunu. Öldüreceğim şimdi.
Bravo.
Güzel konuşacağız şimdi.
Sen bin arabaya bin arabaya bin arabaya bin arabaya bin arabaya bin arabaya bin. Seni öldürecek sallamayla.
Hiçbir şey konuş.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Bekle.
Bu kadar mı sence konuşmamız bizim?
İstediğinizi yapın.
Senin ben ananı götünden sikeyim. Orospu çocuğu. Ananın amına yarrağımı sokayım. Senin o ananın amcığını var ya ketçaplı mayonezli sikeyim.
Aferin. Evet.
Aa, desteğe çıkacak şimdi. Soruşturacak.
<laughs> Ne oldu kardeş? Oğlum sallaması yok. İbne o yüzden bu kadar rahat. İşte o yüzden bu kadar rahat.
Ya amına koydum ya.
Ya İbne ya.
Beni de arıyor.
Al al. Açma açma.
Sür ara. Alo.
Laf atsana. Git üstüne dur.
Hı hı. Dur çektiriyorum bekle. Söyleyeyim az.
Yiğit, Yiğit.
<laughs>
İrfan beni aradı, dedi ki kanka destek çektirsenize beni de dedi.
Az şunu kucakla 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 kucakla.
Destek çektirsenize beni de soyup öldürdüler.
Tamam tamam.
Gerçek.
<laughs> Hadi kucakla kucakla az kucakla.
Ne oldu lan kahpe?
Evet bak burada bir şey var.
<laughs>
Kahpe.
Meyveci var kanka, bu ne?
Ne oldu ne oldu, anlat bana.
Ne yapayım şimdi?
Zekalı ya.
Bak bakayım çevreye.
Ha? Nasıl oluyormuş dostum? Kahpe seni.
Ananı sikeyim. Bunlar kim?
Bırak bunu burada kalsın burada.
Oğlum.
Kim oğlum bunlar?
Alo.
Efendim abi.
Neredesin oğlum? Bizim iş bitti, hallettik.
Yani beni kaçırıp öldürdüler az önce.
Kim öldürdü oğlum ya? <laughs> Kanka sen nasıl ölüyorsun ben çok merak ediyorum. Sen nasıl ölüyorsun ben çok merak ediyorum.
Hadi gelsin.
Önümden iki tane marshmallow geldi, kaçırdı beni.
<laughs> Nasıl lan?
Anlatacağım şimdi adamlara. Bildiğin ama sırtımdan kaçırdılar. İzleteceğim sana.
İyi izle. Oğlum az DC değil, sen gel gel.
Bekle.
Tamam hadi. Oğlum banlatmasın ya.
Yerimizi sorarsa böyle uzaktayız falan.
Hayır mal. Aa kuyut ama kuyut atsak diyecek.
Server'a gireriz. Server'a gireceğiz şimdi falan deriz. Bence ne yapalım biliyor musun?
Aa sen arasana de ki.
Bu şeyini alsın yine sallamayı al.
Kanka az olayı boş ver de.
Biz oyuna giriyormuş RPS yapalım.
Aynen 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 şey diyelim. Kanka gel adamı öldürelim de.
Sonra sallamayı tekrar alsın kaçırıp kaçırıp.
Aynen. Bir de şey diyelim adamı öldürelim de gel gel az de ki. Kanka role gel adamı biz öldürelim de. Ananı sikeyim ışınladılar.
Beyler ne haber?
Aa sen konuş sen konuş.
Ha?
Merhaba. Merhaba kral.
Ne haber? Ne haber güzellik? İyi misin?
Aa sen konuş sen konuş sen konuş. De ki kanka az bir yayını kapatsana de.
Ha?
Yayını kapatsana de.
Reis.
Açsana ses programını, niye kapattın?
Kanka bir şey sorabilir miyim?
Ha.
Kanka az bir dakika. Bir şey söyleyebilir miyim? Kanka o tamam dur dur.
O bizim arkadaş arkadaş arkadaş.
Kanka o kanka az arkadaş şaka yapıyorduk da. Ya amına koyayım ya. <laughs> Oğlum.
Ban yedik ya. Ha ban yedik bile.
Aha, harbiden mi? Az söyle söyle çabuk.
Alo. Alo. Kanka. Alo. Sesim geliyor mu? Kanka benim hastanenin önünden iki tane marshmallow sırtlayıp kaçırıp öldürdüler, üstümü soydular.
Kaydın var mı?
Yapmışlar. Bir daha. Efendim yavrum. He.
Yavrum kim lan? Hayırdır oğlum, ne diyorsun?
Ya bir siktir git kanka, boş yapmayın.
Oğlum bana nasıl yavrum dersin sen?
Ha?
Siz dalga geçiyorsunuz değil mi? Bir dakika.
Ne oldu?
Az bir dakika ya. Beni siz mi kaçırdınız hastaneden?
Senin amın açmam bu arada banlarını sikimde değil.
Dur. Açma açma anasını sikeceğim bunların senin. Siz taşak geçiyorsunuz değil mi beni şu an? Tamam ben sizi şikayet etmeye geldim o zaman. 35-82 o adamlar siz değildiniz ama sizde voice changer falan yok amına koyayım. Az taşak geçmeyin söyle. Kardeşim destekteyim. Hadi. E beni kaçırdınız siz o zaman desteğe çıkmayıp. Herhalde ne amına koyayım? Siz benim sesimi tanımıyorsunuz mu? Ha siz bana bir şaka yapmaya çalıştınız değil mi?
Kardeşim banlarını açmayacağım. Sen salak mısın?
Ha, açma açma tamam.
Duymuyor musun beni?
Duyuyorum seni de. Tamam kanka siz ban yediniz yani yapacak bir şey yok. Hadi görüşürüz. Tamam kanka ben bunların anasına birkaç dakika söyleyeyim. Sen açma o zaman. Yani ne bileyim senin kararın da benim arkadaşlarmış.
Senin ne zararın var? Ben sana 20 kere sordum amına koyayım.
Ben bilmiyordum ben bilmiyordum.
Troll troll dedim. Banlanmış. Götünden sikerim dedim.
Ben Discord'da bir tane çocuk var bizim. Beni köşeye bir yere götürmeye çalışıyor. Demek ki bunlara haber veriyormuş. 3 kişi 3 işte 3 kişi kumpas yapmışlar bana.
Bunu yapamaz.
Ya yok bir tane çocuk var Discord'da diyor ki kanka ben internetten baktım işte diyor bana işte yukarıda uyuşturucu şey varmış oraya git fena para kasılıyor diyor.
Kumpas yaptılar da götten yediler.
Ben de diyorum bu çocuk ne alaka amına koyayım. Demek ki bunların yanına çekmeye çalışıyormuş. 3 kişi sikmişler beni. Neyse kanka sen açmayacaksan açma.
Seni sikmişler ben de onları
Tamam işte açabiliyorsan aç. Açmıyorsan da hiç sikimde değil açma.
yok açmayacağım.
Tamam hadi eyvallah görüşürüz.
İtem istemiyor mu oğlum?
İtem kanka ben ya bunlar gittiyse ben de oynayamam zaten bu sunucuda. Biz beraber oynuyoruz ya. İtem 200 tane şarap vardı herhalde kanka verebiliyorsan.
Oğlum taşak mı geçiyor?
Niye?
Adamlar seni kaçırıp tecavüz ediyor amına koyayım. Sen desteğe gelip şikayet ediyorsun. Analarına sövüyorsun. Sonra diyorsun sunucuyu bırak.
Kanka 5 yıllık arkadaşım hepsi gerçek hayatta ama niye böyle bir şey yaptılar şımarmışlar herhalde bilmiyorum. Onlar destekli değil miydi az önce?
İtemleri istiyor mu istemiyor mu?
İstiyorum. Bir şey yoktu ama da ver tamam istiyorum.
ID'ni ver.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen gerizekalı.
Açtırmadım banınızı. Siz salaksınız.
Niye?
Nasıl açtırayım? Adam açmayacağım kardeşim dedi. Ben sana 5 kere sordum arkadaşımı dedi diye dedi. Ben de bilmiyordum haber vermediniz bana arkadaşın diye.
Ya o
Doruk, Doruk sen komik misin kardeşim? Sen benim yarım saat yukarıda uyuşturucu şey varmış amına koyayım. Siz bunun planını yaptınız. E,
<laughs> Sunucuya giremiyor.
Adam açacak
şimdi tamam.
Sunucuya giremiyor.
mıydı normalde?
Açmayacaktı, açmayacak. Yani normalde lan açmayacak, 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 açmayacak.
Az gel destek gidelim. Az dur ben destek gideyim mi? Niye niye? Ne dedi?
Açmayacak adam çok sinir oldu, çok sinir oldu. Beni gece 5'te gel izle amına izle.
Ne sinir oldu?
Gece 5'te.